Öyle diyorsun ya.
E ne, niye atıyorsun mahvoldu diye?
E mahvoldu.
Neresi mahvoldu? Neresi?
Mahvoluyordu. Son dakikada kurtardık. Ben söyledim yine.
Aa,
E ben <laughs> söyledim.
çekil çekil Aydın çekil. Sinirleniyorum öyle.
Anne elbiseleri dene.
He.
Bana olmayacak gibi.
Olmazsa olmaz.
Oğlum.
Gelmem o zaman.
Aa.
E ne yapayım?
Anne.
Ne yapayım?
Solist parası aldın.
Polis mi?
Solist parası aldın.
Ha nerede bana ben para görüyor muyum?
<laughs> Anne çok ayıp, bir de oğlundan para mı istiyorsun ya?
E, İsterim tabii.
Niye?
E, hakkım.
Ne hakkın?
E, şey,
Ben iki saat okuyorum, sen bir tane arada geçti habersiz diyorsun. Bir de buna para mı alacaksın?
ondan evvel
Ne?
ondan evvel bu yaptıklarım
Ne yaptın?
e, bir şey konuşuyorum ya bunda.
Ha.
Ondan hiç para almıyorum.
Para mı istiyorsun gerçekten?
He, lazım olur belki.
Ne yapacaksın parayı alıp? <laughs> Oğlum ben sana para vereyim diyorsun ya.
Alışveriş yap. Ben veriyorum, sen hiç bana vermiyorsun.
İstemiyorum, benim param senin paran dedin.
Dedim ama arada bir ver.
Kız demedik mi? Yarın da konser bitsin pazardan sonra. Gidelim sana yeni maya alalım.
Dedin mi?
Dedim ya. Ha tamam dedin.
Ha, iyi.
Kahve dünyasına gir. Sen kahve dünyasında ne yapacaksın? Dondurma yemiyorsun, boğazın acıyor.
E başka, başka bir şey yerim.
Ne yapacaksın orada? Ne yiyeceksin kahve dünyasında?
E bir şey bulurum herhalde. Allah Allah.
Oturacaksın çıktın sanıyor. Senin amacın gezeyim istiyorsun sen.
Şöyle bir bakarım.
Pes. Pes şey.